Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üçüncü sınıfta bölme işlemine giriş yapıyoruz. Bölme işleminde arkadaşlar ne demek olduğunu bir önce öğreneceğiz. Daha sonra beş farklı özellikte ayrı sorular hazırladım. Ee, hepsinin birbirinden farklı özelliği var. O yüzden videonun sonuna kadar mutlaka bu beş işlemin bitişini bekleyin. Hepsinde ayrı kurallar uygulayacağız. Öncelikle şunu hatırlayalım. Bölme işlemi nedir? Ayırmaktır, paylaştırmaktır, gruplamaktır çocuklar. Bölme işlemi çıkarma işleminin kısaltmasıdır. Hangi çıkarma işleminin? Sürekli aynı rakamı çıkardığımız ardışık çıkarma işleminin kısaltmasıdır. Bunları hatırlayalım. Peki bölme işleminde bazı terimler var. Bunlardan birisi bölünen, diğeri bölen, bir diğeri bölüm ve son olarak kalan var. Burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim kısım kalan kısmı çocuklar ve arkadaşlar. Kalan kısmı çıkarma işlemindeki gibi e, sadece geriye kalan ve sonuç olan kalan değil, bu bölme işleminde bölünemeyen arta kalan parçaları anlatır bize. Asıl sonucu bize bölüm verir arkadaşlar. Bölüm, bölme işleminin sonucunda biz kaç gruba ayırabildik, her grupta kaçar tane bulundu, onu bize verecek olan kısım bölüm kısmıdır arkadaşlar. Şimdi bölünenimizin yazıldığı yer burası arkadaşlar. Bölünen burada. Bir de onu bölen var. Onu hemen sağ tarafta köşeye aldık. Ve bu bölme işlemi sonucunda çıkan sonuç kısmımız olan bölümü altına yazarken kalan, yani bu kalan sonuç olan kalan değil, bölünmeyen, arta kalan bir şey var mı onu bize bildiren alan çocuklar. O yüzden bunu da ne yapıyoruz? Kalan kısmını buraya yazıyoruz. Kısaca bölme işleminin e, genel hatlarıyla anlatmış olduk. Şimdi gelelim sizlerle birkaç tane bölme işlemi yapmaya. Yanımızda öğrencilerimizden Tunahan bulunmakta. Onunla beraber bu işlemlere cevap vermeye çalışacağız. Bölme işleminde bazı kurallar vardır. Bunlardan birincisi, bölünen ve bölen öncelikle tespit edilmelidir. İlk önce bölünenimize bir bakalım. Bölünenimiz kaç?
yirmi dört.
yirmi dört. Peki onu bölen kaç?
Onu bölen de dört.
dört. Güzel. Peki biz farz ediyoruz ki bizim yirmi dört tane çileğimiz var. Anlaştık mı? Bu yirmi dört çileği dört çocuğa paylaştırmak istiyoruz. Eğer yirmi çileği birine, diğerlerine de birer tane versek ne olur?
Kavga ederler.
Anlaşmazlık çıkar, kavga ederler ve e, Ortada büyük bir sorun olur değil mi?
Evet.
Biz bu sorunu yaşamamak için ne yapıyoruz? Bu yirmi dört çileği dört çocuğa eşit bir şekilde paylaştırmak istiyoruz. Eğer eşit bir şekilde paylaştırırsak kalansız bölme diyeceğiz. Bakalım nasıl diyeceğiz. İkincisi, diğer bir kural, bölme işlemine bölünen, böl-, bölüneni parçalayacağız değil mi? Burada önemli olan büyük olan basamaktan başlamaktır. Bakın büyük olan rakam değil. Bölünendeki rakamlarıma bakıyorum. iki var, dört var. Ama basamak olarak birler basamağı ve onlar basamağı var. Büyük olan basamak hangisidir?
Tabii ki de onlar basamağı.
Onlar basamağıdır. Peki orada kimi görüyoruz?
iki.
ikide dört. Peki şimdi bölünenimiz kimdi? dört. ikinin içinde dört var mıdır?
Kesinlikle olamaz.
Neden yoktur?
Çünkü iki dörtten küçüktür.
Çok güzel. iki dörtten küçük olduğu için içinde bulunamaz. Peki o zaman gelelim birler basamağını da yanımıza alalım ve şimdi yirmi dördün içinde dört arayalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Kaç şekilde yapabiliriz bunu?
E, bunu hem çarpabiliriz hem de ritmik sayma yapabiliriz.
Harika. Bunu çarpma yöntemiyle, yani kaçla dördü çarparsam yirmi dört olurdu, bunu hatırlayabilirim çarpım tablosundan veya ritmik sayma yapabilirim. Peki ritmik sayma yapmanın kuralı neydi arkadaşlar? Ritmik sayma yapmanın kuralı eller yumruk, yirmi dördü geçmeyecek şekilde, çünkü onun içinde arıyoruz. Dörder dörder saymak. yirmi dördün içinde dörder kaç tane var? Sayalım.
dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört.
yirmi dört. Peki kaç tane bulabildin? Kaç parmak çıktı?
altı.
altı. Demek ki yirmi dördün içinde dört, altı kere var. Peki ben bu yirmi dördü paylaştırdım mı?
Evet.
dörde böldüm mü?
Evet.
Kaç tane buldum içinde?
E, altı tane.
Peki bu altı tane dört kaç yapar? Acaba benim bölünenimden geriye bir şey kaldı mı onu merak ediyorum. altı kere dört.
altı kere dört yirmi dört yapar.
altı kere dört yirmi dört. Bu yirmi dördü bulduklarımı bir bölünenin içinden bir ayırayım. Acaba bölünmeyen bir parça bir şey kaldı mı onu merak ediyorum. dörtten dört çıktı.
sıfır.
ikiden iki çıktı.
sıfır.
Kalan var mı?
Yok.
Geriye hiç paylaştırılmayan çileğimiz yok. Kalan yok. Bakın ne demiştik? Bu kalan kısmı bize ne anlatacaktı? Bölme işleminden sonra bölünemeyen, gruplanamayan, arta kalan herhangi bir şey var mı yok mu? Bakıyoruz yok. Peki sonuç olarak herkese kaçar çilek düştü?
altı tane.
altı çilek düşmüş oldu. Bu çocuklar birinci basit bölme işlemi ve kalansız bölme işlemiydi. Hani beş farklı soru çözecektik ya, bu onlardan birincisi ve kolay olanıydı.
Şimdi geliyoruz ikinci sorumuza, ikinci farklı bir bölme işlemine. altmış dokuzla üçü böleceğiz. altmış dokuzu üçe ayıracağız. altmış dokuzu üç farklı grup yapacağız. altmış dokuzu üçe paylaştıracağız. Bölme işlemi bu demektir çocuklar. Peki kuralımız neydi?
Ee, kuralı
Basamaklardan
basamaklardan
büyük olanıyla başlamaktı. Doğru mu?
evet.
Büyük olan. Eğer burada yüzler basamağı olsaydı yüzler basamağı daha büyük olacağı için yüzler basamağından başlamam gerekiyordu. Burada iki tane basamağım var. Bunlardan birincisi
Ee, birincisi dokuz, birler basamağı, diğeri onlar basamağından altı
birler basamağı, diğeri peki o zaman onlar basamağından başlama kuralımız, yani büyük basamaktan başlama kuralımızdan dolayı önce altının içinde üçü arıyoruz. altıda üç var mıdır?
vardır.
Neden vardır?
Neden? Çünkü altı üçten büyüktür.
Heh, büyük olduğu için onun içinde mutlaka altı vardır. Peki altıyı bulana kadar taktiğimiz neydi? Ritmik sayma. Peki eller yumruk ve altıyı bulana kadar ritmik say.
üç, altı, iki.
Kaç tane bulabildik? iki tane bulabildik. Peki biz iki tane üç bulduk. Acaba bulduğumuz iki tane üç kaç yapar?
iki kere üç altı.
iki kere üç altı yapar. Biz bunu altının içinde mi aramıştık?
Evet.
O zaman altının tam altına yazmalıyım ki aradığım şeyden arta kalan var mı acaba?
Yok.
altıdan altı çıktı. sıfır kaldı değil mi? Peki bölme işlemi bitti mi?
Hayır.
Henüz bitmedi. O zaman ne yapıyoruz? Birler basamağındaki dokuzu aşağıya alıyoruz. Şimdi bunu aşağıya indirmek ne demek arkadaşlar? Yeni bir basamak oluşacak. Nerede oluşacak bu basamak? Bölüm kısmında yeni bir basamak daha oluşacak demektir. Ben ne zaman eğer yukarıdan aşağı bir rakam indirdiysem şunu anlamalıyım ki bölüm kısmına bir basamak daha gelecektir. Peki. Şimdi bakalım. İndirdiğimiz rakam kaç? dokuz. dokuzu içinde kimi arayacağız? Bölenimiz kimdi?
üç.
üç. dokuzun içinde üç var mıdır?
dokuzun içinde üç vardır.
Neden vardır?
Çünkü dokuz üçten büyüktür.
Güzel. Peki dokuzun içinde üç kaç defa vardır?
E, dokuzun içinde üç üç defa vardır.
üç tane heh, bulduk. Ne oldu çocuklar şimdi? Bölüm kısmında o basamak açılacak demiştik ki yeni bir şey daha gelecek buraya. Onu yazdık. üç tane üç bulduk. üç tane üç kaç yapar?
üç kere üç dokuz.
dokuz yapar. Ben bu üç tane üçü kimin içinde bulmuştum?
dokuzun.
Acaba arta kalan bir şey var mı merak ediyorum. Çünkü dokuzu paylaştırdım. dokuzdan dokuz çıktı.
sıfır.
Yani hiç bölünmeyen bir parça kalmadı değil mi?
Hı hı.
Her şey bölündü mü?
Evet.
Kalan var mı?
Hayır.
Arta kalan yok. Peki ben bu altmış dokuzu üçe böldüğümde herkese ne kadar düştü?
altmış dokuzu üçe böldüğümüzde yirmi üç tane düştü herkese.
Herkese yirmi üç. Her birine yirmi üç tane düştü. Her grupta yirmi üç tane var. Sonuç kısmımız yirmi üç çocuklar. Şimdi geldik üçüncü farklı işlemimize. Bakın burada işler biraz daha değişecek ama bakalım hangi basamaklarda, hangi e, aşamalarda değişim var bir izleyelim ve hep beraber görelim. Şimdi bölünenimiz kaç? Önce bunları tespit etmeliyiz. Bölünenimiz kaç?
Bölünenimiz doksan sekiz.
Onu bölen kim?
dört.
dört. doksan sekizi dörde mi böleceğiz?
Evet.
Evet. Şimdiye kadar hep kalansız bölme yapmıştık. Acaba şimdi neler olacak? Bir bakalım. Kuralımız neydi? Büyük olan basamaktan başlamaktı değil mi?
Evet.
Gene buradaki basamağımız büyük olan kim? Onlar basamağındaki dokuzdan başlamamız gerekiyor.
dokuz.
Onlar basamağı büyük çünkü. dokuzun içinde dört var mıdır?
Vardır.
Neden? Çünkü dokuz
dörtten büyüktür.
güzel. dokuzun içinde dördü ararken ne yapmalıyız? dokuzu bulana kadar dörder dörder saymalıyız. Ama dokuzu geçmek yasak. Evet. dokuzun içinde dört kaç defa var?
dört, sekiz ama dokuz diyemiyorum çünkü e, dört.
dokuzu geçmiş oluyorum değil mi?
Evet.
dört, sekiz, on iki diye devam ediyor ritmik saymada dörtler.
Hı hı.
on iki diyemedin çünkü dokuzu geçiyorsun. Biz dokuzun içinde aramıştık. sekize kadar iki tane bulabildik. iki kere dört kaç yapar?
iki kere dört sekiz yapar.
sekiz. Önce bulduğumuz iki tane dördün bu sonuç kısmına yazdık. iki kere dört sekiz yapar. Acaba arta kalan var mı? Biz bu iki tane dördü kimin içinde bulmuştuk? dokuzun içinde. O yüzden dokuzun altına yazarak çıkartıyoruz. Geriye bir şey kaldı mı bölünemeyen onu bulacağız. dokuzdan sekiz çıkarsa bir kalır.
bir kalır.
Var mı bölünemeyen?
Yok.
Var değil mi?
Ay var, bir tane var.
Bir tane arttı değil mi? Bir tane artmış oldu. Ama bu bir tanenin içinde ben dördü bulamam. Doğru mu?
Evet, doğru.
Çünkü bir dörtten küçüktür.
Küçüktür.
O yüzden ne yapıyoruz? Birler basamağında kim vardı bizim? sekiz.
Birler basamağı sekizimiz var.
O sekizi aşağıya indiriyoruz. Şimdi ne demiştik çocuklar? Eğer birler basamağından ya da herhangi bir rakamı ben yukarıdan aşağıya indirdiysem burada bir basamak daha oluşacak demiştik. Şimdi ben birin içinde dört aramıştım, bulamamıştım.
Sıra geldi. on sekiz. Burada ne oldu? sekiz inince burası on sekiz oldu.
on sekiz.
Buradaki üçüncü sorudaki farklılık bu çocuklar. Bakın onlar basamağında işlem yaptık. Bulduğumuzu bulduk. Kenara yazdık iki taneyi. Ama arta kalan bir birimiz vardı. Bu bölme işlemine devam etmemize yetmedi. O yüzden birler basamağındaki sekizi aşağıya indirdik. Şimdi artık on sekizin, on sekizin içinde arayacağız. Şimdi artık on sekizin içinde ne arıyoruz? dört arıyoruz. Peki on sekizin içinde dört kaç defa var?
on sekizin içinde dört, dört defa var.
Nasıl buldum? Bir say bakalım. on sekizi geçme. Ritmik dörder dörder devam.
dört, sekiz, on iki, on altı ama on sekiz diye, ay, yirmi diyemiyorum çünkü on sekizi geçmiş oluyoruz.
yirmi diye. Ha, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi diyemedik. Çünkü yirmi dersek on sekizi geçmiş oluyoruz. on altıya kadar dört tane bulabildik. dört tane dört kaç yapar?
dört kere dört on altı.
Biz on sekizin içinde dört tane dört bulduk. Ve bu dört kere dört on altı yaptı. Acaba bölünemeyen arta kalan var mı bakalım. sekizden altı çıkarsa,
sekizden altı çıkarsa iki kalır.
birden bir çıkarsa, peki arta kalan iki tane var.
sıfır kalır. iki tane var.
Ama doksan sekizi dörde böldük. Bu her dört grubun her birine kaçar tane düştü?
yirmi dört.
Hepsine yirmi dörder tane paylaştırabildik. Ama iki tanesi de bizde artmış olarak kaldı. İki taneyi paylaştıramadık. Doğru mu?
Hı hı.
Bölme işleminde doksan sekizi dörde böldük. Herkese yirmi dört tane düştü. İki tane bölünemeyen kaldı. Son iki sorumuza geliyoruz. Şimdi çocuklar burada, e, farklı bir işimiz daha var. Bir bakalım hemen. dördün içinde üç var mı?
Ee, yok, var.
Çünkü dört üçten büyük. dörtte üç kaç defa var?
dörtte üç bir defa var.
Bir tane var değil mi? üç diyoruz, altıya diye devam edemiyoruz. bir kere üç, üç.
üç.
dörtten üç çıkarsa
dörtten üç çıkarsa bir kalır.
bir kalır. Bakın yine az önceki gibi bölünenin onlar basamağından başladık. Bölme işlemimizi yaptık. Bir tane üç bulduk ama arta kalan var. Gene burada ne yapıyoruz? altıyı aşağıya indiriyoruz. Şimdi on altının içinde üç arıyoruz. on altıda üç kaç defa vardır?
Hemen sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş,
on beşe kadar sayabildik. Kaç tane bulduk? beş tane. beş kere üç
beş kere üç, on beş.
on beş yapar. Bu on altının içinden bulduklarımızı ayırabildik ya, onları grup yapabildik değil mi? Üçer üçer gruplaştırdık.
Hı hı.
beş tane de grup oradan çıktı. Geriye alt kaldı mı bakalım. altıdan beş çıktı bir. birden bir çıktı sıfır. Kalan var mı? Var.
Var.
Bir tane arttı. kırk altıyı üçe böldük. Her grupta kaçar tane varmış? on beşer tane. Geriye kalan bir. Bu iki işlem çocuklar kalanlı bölmeye örnekti. Şimdi gene kalanlı bölmeye örnek var ama çok önemli bir kural. Hazır mıyız? Çok önemli bir kural. Evet. Şimdi yine altmış dördü altıya bölüyoruz. Her zamanki gibi onlar basamağı, yani büyük olan basamaktan başlıyoruz. altının içinde altı bir tane var.
Bir defa var.
Şimdi bunu bulduk. bir kere altı
Bir kere altı, altı.
altı. altıdan altı çıktı.
sıfır.
İşte geldik en büyük kuralın olduğu yere. Çocuklar şimdi birinci aşamada işimiz bitti mi? Onlar basamağında bölme yapabildik mi?
Evet, yaptık.
Ha, biz ne demiştik? Daha bölme işlemi bitmedi. Birler basamağı aşağıya iniyor. Bu eğer aşağı indirme yaptıysam buraya bir basamak daha gelecek.
Da basamak daha gelecektir.
Evet, burası demek ki bir basamaklı değil, iki basamaklı bir sonucumuz olacak. İyi de şimdi ben bu dördü indirdim. dördün içinde kimi arayacağım?
altıyı.
Bölen olan altıyı arayacağım. Peki dördün içinde altı var mıdır?
Hayır.
He. dördün içinde altı yok. En, evet, bu kuralımızın adı neydi çocuklar? Bu kuralda dört, e, eğer indirdiğimiz rakam bölenden küçükse bölüme bir sıfır koyarız. Bu kuralın adı sıfır ekleme, sıfır koyma kuralı. Ama bunun bir şartı var. Bakın şimdiye kadar indirdiğimiz rakamlarla işlem yapabilmiştik. Özellikle şurada bakın altıdan altı çıktı sıfır. Sonra dokuzu indirdik. Buradaki dokuz bölen üçten büyüktü. Bölme işlemine devam edebildik. Ama indirdiğimiz dört bölen altıdan küçük olduğu için bölme yapamadık. Ama bölüm sonucunu bulduk. Buraya bir sıfır ekliyoruz. Peki neden? Arkadaşlar bu az önce yaptığımız altıyı altı, altıda altı aramıştık değil mi? Bu altının değeri nedir?
altmış.
altmıştır. Biz altmışta altıyı aradık aslında, doğru mu? altmış dörtte altı arıyoruz. altışar altışar saydığımızda altmışa kadar on tane ritmik sayma yaparız. He, altmış altı diyemediğimiz için Bir tane daha bölme on birinciyi bulamayız ama on tane olduğunu buluruz.
E,
Ne yapıyoruz o zaman? dört aşağı indiyse ve bölenden küçükse buraya bir sıfır ekliyoruz. İşte evet.
e, zaten altı ke altı kere on altmış ediyor. Bu da dört fazlalık olarak kalıyor.
Heh, aynen öyle. Şimdi ne oluyor sonra? Bu dört fazlalık olarak arta kalan, bölünemeyen kısımlar olarak burada artmış bir şekilde kalıyor çocuklar. O zaman altmış dördü altıya böldüğümüzde onarlı gruplar elde ediyoruz. Ya on tane grubumuz var veya altı grup yapmak istiyorsak altı tane onlu grubumuz var. Yani sonucumuz on ama dört taneyi paylaştıramadık, bölemedik, ayıramadık. Bu da burada kalan olarak, artık olarak duruyor burada. altmış dört bölü altı eşittir on. Arta kalan dört.
O da bizim hakkımız. <laughs>
Evet. Bugün bölme işlemi için bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizin anlamasını diliyorum. Ee, başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere tekrar.